Herkese merhaba. Erkin bir Başoğlu'ndan, Başoğlu'na yaptığı ziyarette bir seyyar, taşınabilir, katlanır güneş paneli e, kapmış gelmiş. Şimdi onu bir deneyeceğiz. Güneşi de yakaladık bu hafta sonu. Tabii kış aylarında güneşin verimliliği düşük olur ama e, ben eski tecrübelerime dayanarak e, üç aşağı beş yukarı bir oran çıkartmaya çalışacağım kafamda. Hep birlikte göreceğiz. Biz daha denemedik. İlk defa bağlayacağız. İsterseniz şimdi hep birlikte hangi ekipmanlar var onlara bir bakalım sırayla. Küçüklerden başlayalım, kolay olur. Bir e, güneş paneli kontrol ünitesi, solar ünite diye piyasada tabir edilir. M P P T yazıyor. Nedir? Şöyle bir şeytanlık yapıyorlar. Firma isminin içine M P P T kelimesini koyuyorlar. M P P T başka bir şey. Onu anlatırız. P W M'dir diğeri. M P P T daha verimlidir. Azıcık karışık bir konu ama M P P T pahalı ve daha verimlidir. Ee, aslında ben kesinlikle bu tip üniteleri tercih etmiyorum. Ama şimdi bu bizim yapacağımız denemede bir problem değil. Ha, diğerlerine gelelim. Tabii çok pratik birer akü maşası e, vermişler. Akü maşası. Ee, şöyle bir kural vardır. Mutlaka buna e, siz de riayet edin. Ee, solar ünitenin mutlaka ilk önce akü bağlantısı kurulmalı. Solar panel sonradan bağlanmalı. Yine güzel, oldukça kalın. Yani bu panel için yeterli. Koruması güzel. iki buçuk milimetre kare çapta solar kablo seti de verilmiş. E, konnektörleri hazır. Oldukça kolay bir kurulum olacak bizim için. İsterseniz şimdi paneli de açalım. Yine panel e, portatif, pratik, kolay taşınabilir vaziyette. E, Başoğlu kendine Caretta diye ismini de buraya yazdırmış. Tabii yüz altmış watt olduğu iddia ediliyor. Ee, sekiz buçuk amperden daha fazla basacak hesapta. Böyle bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum. Göreceğiz. Ee, şimdi onu da neden sanmadığımı önce bir açalım, boyutu bir görelim. Boyut bu şekilde. Esnek hücre kullanmış.
Yani polikristalin veya monokristalin dediğimiz cam hücre değil bunlar. Sağlamlığı bu şekilde sağlamış. Ancak verimleri düşük olur bunların. Bunlara kesik hücre diyoruz. Standart bir hücre bu boyutta olur. Bunu lazerle kesiyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü kesilmiş bir hücrede voltaj iki katına katlanır. Ee, biz normalde monokristal bir hücrede hücrenin bir tanesini beş watt gibi sayarız. Bir hızlı pratik sayım yapalım seninle. Tek sayalım bunu. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. dört de böyle on iki kere dört, kırk sekiz. Sonra kırk sekiz, kırk sekiz çarpı beş diyelim önce, bir kötüden gidelim. elli olsaydı iki yüz elli watt çıkacaktı. Şaşırtıcı. Boyut gerçekten büyükmüş. Ee, şimdi deneyeceğiz. Belki de yüz altmış wattı gerçekten e, yaz güzel bir güneş açık havada belki de yakalayacaktır. Görelim bakalım. Ee, önce bir tesisatı kurmadan evvel bunu yine katlayalım. Tabii ki şu fermuarlı cebede bunun çıkış konnektörlerini koymuşlar. Gayet güzel. İstersen ben bir tornavida alayım, başlayayım artık kuruluma. Peki. Şimdi dediğimiz gibi öncelikle solar ünitenin akü bağlantısını yapacağız. Gerekli kablolamayı yapalım.
Ha, ben de gireceğim kameraya. Ben hani böyle ama madem öyle yardım yardıma ihtiyacın var mı?
Mustafa'cığım hoş geldin. Var tabii ki. Niye olmaz? Gel. Şimdi pahalı olurdu. Çünkü içindeki elektronik yapı pahalı elementlerden, pahalı parçalardan oluştuğu için pahalı oluyor. İyi bir soğutma istiyor. Ee, dediğim gibi elektronik komponentlerin tipleri, türleri çok farklı. Yani bunun içinde bir bobin sargısı olması gerekir. Hani şimdi açarız. Garanti etiketi falan da yok. Açar olmadığında görürüz istersen. Problem değil. Ee, atıyorum bu iki yüz liraysa gerçek bir M P P T ki bu kaç amper olduğunu iddia ediyor. Mustafa'cığım ne yazıyor onda? Ha, e, herhalde yirmi amper olduğunu iddia ediyor.
Evet, yirmi amper.
yirmi amperlik bir M P P T'yi bugün piyasadan bin lira civarında anca alırsınız ama bunun fiyatı iki yüz liralar civarındadır. Çin'den getirirseniz azıcık bir şey de daha aşağıya da mal olur. Önce akü bağlantılarını yapıyoruz. Artımızı koyduk. Eksimizi koyduk.
Voltajı falan yanlış algılayıp da aküyü gereğinden fazla doldurup, aküyü şişirip, aküyü öldürüp e, ve hatta patlatma riskleri de başlattığı zaman e, tadımız kaçıyor tabii doğal olarak. İstersen şu bastığı enerji miktarını, akım miktarını bir görelim. Bunu ondan sonra söyleyelim. Yani ben şu anda bu güneş paneli hücrelerinden de biraz e, şüpheliyim. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Birçok arkadaşımızın bu tip hücreli güneş panelleri bir ara çok geldi Türkiye'ye, kullanıldı. Bir bunlarda yaşlanma ömür var. Normalde on yıldan önce veriminin veriminin yüzde otuzdan fazlasını kaybetmemesi gerekiyor. Ee, biz hep arkadaşlarımızın panellerinin bir sene sonra veriminin yüzde yirmisine düştüğünü, iyice dibe indiğini de gördük. Yani bir sene sonra bu panel çalıştıktan, ama adam gibi çalıştıktan bir sene sonra tekrar bunu bir incelesek, ölçsek o zaman esas iş ortaya çıkar. Şimdi az önce bahsettiğimiz gibi ben öncelikle aküyü bağlayıp, aküyü bağlayıp evet, üniteyi canlandırıyorum. Ünite canlandı. Akünün voltajını on üç nokta dört görüyor. Bu kadar yüksek olduğuna bakmayın çünkü bu bir LiFePO akü, lityum demir fosfat akü. <coughs> Ve artık panelin enerjisini de verebiliriz. Konnektörler ayarlı. Bizim bir kutupa dikkat etmemize gerek yok. Bir şey olmaz, zaten korur kendini. Evet. Şimdi ee, şu
Şöyle biraz çevirebilir miyim?
evet ee, şey yaptı, float yaptı herhalde şu an. bir amper, iki amper yapıyor ve kesiyor. Şimdi bunun akü tipini e, bulmaya çalışalım. Akü tipi ayarı var mı ki ya? Yok. Evening interval yok. Bunda akü tipi ayarı bile yok.
Akın abi gene girdim videoya.
Evet. iki amper, üç amper bir şey basmaya çalışıyor. Şey yapalım mı? Şöyle tam güzel etek gibi yapalım bunu. Hı. Şöyle biraz tam güneşleyelim. Evet. Bu olsa olsa en güzel böyle kullanılır. üç amper, dört amper, beş amper, altı amper, altı amperde.
Kesiyor tabii. Sebep nedir bilinmez. Şu. Şurası. altı amper gördü. yedi amper gördü. Çok iyi.
Bekleyeceğiz demek ki biraz.
Senin gölgen de buna sebep oluyor biraz. yedi. yedi. yedi amper. Gerçekten yedi amper mi? Bunu da ölçebiliriz. Bir multimetre getireyim. Hı.
Evet, yedi amper şu an.
yedi. Gerçekten yedi mi ama? Evet.
yedi amper.
Güzel. Hatta yedi buçuklara vuruyor. İyi. Gayet iyi.
Kaça kadar çıkmasını bekliyoruz abi, onu da söyleyelim.
Yani sekiz buçuk amper demiş ama kış günü bu basıyorsa bunu yazın rahat basar sekiz buçuk amperi. yüz altmış wattmış gerçekten, evet doğru. Doğru, yüz altmış wattmış. Ama bundan sonra da işte ömür. Ömür testi devreye girer. Bir sene sonra da aynısını basar mı? Onu gördüğümüz zaman gerçekten de açalım. Yani içini açalım. <laughs> Ee, güneş panelinin bastığı amper bizi tatmin etti. Ee, gösterge olarak da doğru gösterdiğini de kanıtladık. Tabii M P P T denilen neydi? Maximum Power Point Traction. Evet.
Evet.
Maksimum güç noktası takibi. Bu şu demek oluyor. Güneşin parlaklığına göre güneşin sağlayabildiği fotovoltaik enerji sürekli değişken, sürekli voltaj değişken ama akünün voltajı sabit. Ee, bu işte bu voltajı alıp en ideal, en yüksek güç noktasına kendisi içinde trafolayıp, ayarlayıp e, inanılmaz verimli bir şey basıyor. Enerji basıyor. E, dolayısıyla işte daha hızlı dolduruyorsunuz, daha performanslı dolduruyorsunuz. Dediğimiz gibi değil mi? Yani burada sargılar olması gerekirdi. Şimdi nasıl olsa testimizi yaptık.
Belki ön tarafında vardır.
Ön tarafında belki vardır diye şüphelendiğimiz için şimdi hemen artık ben kabloları da ayırıyorum. Nasıl olsa o bir testimiz bitti.
Artık Başoğlu bunu açtınız, geri almam derse satın alacağım. Yapacak bir şey yok.
Alırız. Şimdi zaten farkındaysan bu alüminyum plaka gibi konmuş.
Evet, evet.
Yani ne bu? Tristörleri soğutuyor. Şeyde normalde tristör değil soğuttuğu şey M P P T'lerde. Ee, bu bobinler var iki tane dev gibi.
Hiçbir şey yok.
Nerede ne olması lazım?
Böyle kocaman bakır sargılar olması gerekirdi. İstersen onu sana Google'dan buluruz şeylerini, fotoğraflarını görürsün. Ee, aslında elimizde bir ünite vardı, biraz bir arızalı. Ee, içi açık vaziyette. Şey yapmıştık onu. Aç, yani içi açıktı zaten. Bobinler çok güzel görünüyordu iki tane birden.
Hakikaten bu malzeme bu şekilde buraya koyulmaz.
Soğumaz.
Neden koyulmaz? Bunu bir yere sabitlersin ve alüminyum plakaya normalde güzelce oturtursun. Yani bu zaten alüminyum plaka da çok zayıf. Gerçek M P P T'lerde, bunun gerçek olmadığını söylemiyorum bu arada ama dayanıklı bir M P P T olmadığı çok aşikar. Yani, e, M P P T özelliğini sağlıyor olabilir ama çok kısa sürede bozulacağı çok aşikar.
Yok.
Çünkü bu şekilde bir tasarım yanlış, yanlış olmuş. Buradaki şu, e, e, transistörlerin veyahut da MOSFET'lerin, e, şurada vida yuvaları var gördüğün gibi. Bunlar aslında şu mantıkla macunlanır ve alüminyum plakaya güzelce vidalanır.
Macunla değil mi?
Soğutma işlemini çok sağlıklı yapabilsin diye. Bu öyle bir tasarım yapılmış ki hiç böyle direkt plakayı üzerine koyuyorsun.
Peki bir duvara asma olayı ha var bak yanında ip ip e, balık balık gözü var.
Evet. Bak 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 buralarında şeyleri var.
Hı.
Aynen öyle. Yani şöyle düşün, şimdi bizim karavanların üzerindeki, e, güneş panelleri şu anki güneşte, güneş bu pozisyonda olduğu için aslında tam verimli çalışmıyor.
Evet. Evet evet. Bu daha çok verimli çalışıyor.
Abi bunu istediğin yöne çeviriyorsun ve güneş tam buna, e, dik bir şekilde geldiği için istediğin açıda senin manuel olarak ayarladığın için, e, gün boyunca maksimum verimi elde etme şansı sağlıyor sana.
Anladım.
Bu, bu açıdan bence çok kullanışlı olmuş, çok pratik olmuş. Yani
Normalde güneş paneli, işte esnek paneller gerçekten pahalı. Ee, esnek, gerçek esnek paneller gerçekten çok pahalı. Standart bir panelin iki katından fazla, iki buçuk katı gibi maliyetleri var. Çünkü üretim maliyetleri gerçekten yüksek. Ee, ama standart bir e, yüz doksan watt dediğimiz cam panel, bunun nedir? altmış sekiz santime yüz kırk sekiz santim ölçüsü var. Ee, bu panel e, sekiz yüz elli lira civarında piyasada satışı var. Tabii yine daha altına inen rakamlar olur ancak kalitesinden şüphe edilebilir. Tanıdık, bildik, uzun zamandır satış yapan, üretim yapan firmalar var Türkiye'de. Bunlardan alındığında sekiz yüz elli dokuz yüz liralar civarında e, bu panelleri alabiliyorsunuz ve yüz doksan watt elde ediyorsunuz. Ha nedir? Karavanın tavanında bu cam panel sabit olmak zorunda. Çok büyük bir minibüsü vesairesi olan birisi belki onun arkasına atar o cam paneli, çıkarır eder ama kenarları keskin, köşeleri sivri, sağı yırtar, solu yırtar, elini keser.
ağır. Ağır.
Evet, ağır vesaire gibi. Yer var ise güneş panelini karavanın tepesine sabitlemek lazım. Abi bence bu ürün e, çadırcılara, çadır atanlara hitap eder. Bunun bir de motosiklette taşınabilirliğini bir yargılayalım, düşünelim mesela. Hani sosis çantayı atmadan evvel sırt çantanın üstüne plaka gibi bunu koyduğumuzda yanlardan ne kadar taşıyor? Ne kadar bakalım onu sabitleyebiliyoruz, onu bir deneyelim şimdi senin motorda. Bence motosiklet gezgini, çadırcı bunlar için çok ideal görünüyor. O anlamda süper. Çantası, kılıfı çok güzel.
Ee, hücreler esnek hücre iyi. Gayet iyi. Şu anki verimi muhteşem. Ee, panel geçer not alır. Seneye de, seneye de bu verimi verirse, çalıştı bir sene diyelim ki, seneye de bu verimi veriyorsa geçer notu alır.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani kış ayındayız şu anda.
Evet.
Ee, bu düşük güneşte bence yedi amper çok iddialı bir, güzel bir rakam.
Evet. İyi, iyi bir amper. Çok iddialı, güzel bir amper.
Hakikaten yedi amper bu panel için çok kuvvetli bir rakam.
Evet. Yani ilk başta dediğim sözü geri alıyorum. Zaten hücreleri sayınca biraz uyandık o işe. Hesap basit hesapla. Ee, ama hakikaten yüz altmış watt etiket değerini hak edecek bir ürünmüş.
Şimdi bu M P P T cihazının maksimum e, verebileceği, yani daha doğrusu üretebileceği akım yirmi amper. E, bu, bu, bu manaya geliyor. Aslında güneş panelinden gelen akım yedi amper veya sekiz amper değişiyor, işte beş amper. O güneşin şiddetine göre değişir. E, yirmi ampere kadar bir güneş paneli buna bağlanabilir. yirmi amperden sonrasını bu cihaz çevirip e, aküye gönderemez. Oradaki yirmi amper bu manaya geliyor aslında.
Ee, bir yandan da yine bir formül koyarsın belki bir köşeye. Ee, güç voltajla akımın e, çarpımıdır. E, şimdi bu bize hani ne verdi? yedi amper verdi ya. Ama akümüz o sırada on üç buçuk volttaydı. Hesap makinesiyle yedi ile on üç buçuğu çarptığımızda biz esasında kaç amper e, bastığımızı görürüz. Bu birincisi. Ama bir
Kaç watt?
yüz on beş, yüz on beş, yüz yirmi watt gibi bir şey oluyor.
Kaç watt diyelim?
herhalde öyle bir şey yapar. Şimdi bir test daha yapacağım. Aklıma geldi. Yapalım. Bir kısa devre akım testi yapalım. Bir güneş panelinin de bir zayıf noktası var mı? Hasarı var mı? Kılcallarında kopuk var mı? Bunu e, anlamanın en güzel yöntemlerinden biri de budur. Bu test süresini fazla uzatmadan, e, çok uzun süre bu şekilde tutmadan e, gerçekten de artısıyla eksisini, tak abi onu da, bir panelin kısa devre ederek bir üniteye bağlamadan artıyla eksiği değdir abi. Bu kısa devre. Şu an bütün hücreler kısa devreyle yoruluyorlar. Şöyle yapalım. Evet, kısa devrede de beş e, amper basıyor.
Ki gölge yapıyorum ben.
Yani ah kaç o zaman? Bak. Oo, aa, kısa devrede bunu nasıl bastı? Çok enteresan. Hemen bir voltaj ölçmek istiyorum o zaman. Ya çok iyi, çok yüksek. <laughs> Haddinden fazla yüksek çıktı. Haddinden fazla yüksek çıktı. Bir de voltaj ölçelim. Voltajı düşük o zaman.
Ha evet.
Tabii ondan bastı. Güzel, yirmi volt. Çok ideal. Çok ayarlanmış. Kaç hücre saymıştık biz bunu?
Hücreyi sayarken ben yoktum.
kırk sekiz. Onu da sıfır virgül altı ile çarpacağız. Her bir hücrenin voltajı yaklaşık sıfır virgül altı kabul edilebilir. otuz volt olması gerekirken böyle çıktığını bir yanlışın olmasın. Ya da bu hücrede hücre başına voltajı düşük. Demek ki hücre tipi, karakteristiği e, hakikaten şey gibi, kristalin hücre gibi değil. yirmi sekiz nokta sekiz.
Evet, ya da bu güneşin açısından bu voltaj.
yirmi iki nokta iki volt gösteriyor.
Kaç diyor? Kaç? yirmi, yirmi iki. Hı?
Evet, yirmi iki nokta iki volt şu anda bunun açık devre.
Evet. Tamam. İyi, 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 iyi,
Var değil mi? Genel olarak yani.
Bu arada e, kısa devre akımı dokuz nokta otuz altı amper.
iyi, gayet iyi, gayet iyi. Evet. Yaklaşıyorduk neredeyse.
Evet.
Ee, ilk önce ürünle ilgili yine biraz e, açıkçası tereddütlerimiz vardı ama testlerin hepsi gösterdi ki şu anki panelin verimi gerçekten vaatlerini fazlasıyla gerçekleştiriyor. Çok iyi, şaşırdık. Ee, ancak işte uzun dönem testi. Yorulduktan sonra bu panel, yani seneye ve öbürsü seneye bu veriminden, bugünkü bu ölçülen verimlerden yüzde yirmiden fazla kaybetmediyse bu kendini ispatlamış bir üründür. Ama her koşulda daha iyi bir regülatörle kullanılmasını güvenlik açısından tavsiye ederim. Aa, o evet. E ne yapalım peki?
Evet, bak.
Ha, tamam. Aa, o da. Tamam. Ayak. Aa, ayak. Kendi ayakları var. <laughs> Bunlar ayak.
Evet abi, bunlar ayak.
Huu. Tamam. Rüzgarsız havada muhteşem. Bu normalde yaz aylarında Türkiye'de demesem bile, Türkiye'de biraz daha yatık. Unuttum derecesini şimdi. Yani ideal bir güneş açısı bu. Tam güneşe tabak gibi yukarıya bakmaması gerekiyor panellerin. Bir açılı olması gerekiyor. E, bu açı o anlamda da ideal. Şimdi akü gerekiyor. E, akü bir nevi bunun ana beslemesi, bu ünitenin elektroniğini çalıştırıyor. Şimdi önce aküyle canlandırıp sonradan paneli bağladığımızda aküyü söksek bile bu çalışmaya devam eder ama bu çok tehlikeli bir şey. Ee, aslında daha önceki videolarda biraz bahsettik, hani ben su arıtmayı bağladım falan diye. Bu da load denilen enerji çıkışı. Ee, normalde bu enerji çıkışı son derece düşük güçlere sahiptir ama gerçek M P P T'lerde, yani bu ağır ve büyüktür onlar, görürsünüz, arkası ızgara ızgara alüminyumdur. Onlarda şunu gördük ki örneğin bu değer nasıl yirmi amperse çıkış değeri de yirmi amperleri besleyebiliyor. Ee, yani akü şart, ona böyle cevap vereyim. Fakat sonra akünün üzerine başka bir şey yapmaya gerek yok. Şu çıkıştan da kişi isterse e, enerjisini alabilir. Tabii bunun bazı güzel özellikleri var. E, programlanabiliyor bu. Güneş battığında yan, yani güvenlik lambası gibi. Güneş batıyor, bu yanıyor. E, güneş doğuyor, bu sönüyor otomatik. Bunun yanı sıra istediğin saate programlayabiliyorsun. Ya da güneş battı, güneş battıktan sonra dört saat yan, sonra güneş doğmasa bile sen sön gibi bir sürü e, içinde basit ayarlar var. O anlamda e, ünite pek çok şeye cevap veriyor ama akü şart. Küçücük aküler de olur tabii.
Evet.
Bu. Hadi gidelim deneyelim. Bence en, çok eni, eni ideal. Eni çok fazla değil.
Ağırlığı da üç nokta iki kilogram. Şu Folded Dimension'da yani şurası beş yüz yirmi beşmiş. Şöyle hiç fazla değil. Evet. Hiç fazla değil. Gerçekten. Değil mi? Bak.
Evet, videonun sonunda ben de gözükeyim. Benim <laughs> benim en merak ettiğim kısım burasıydı.
<laughs>
İşin ehli anlatsın istedim Mustafa ve Emrah ama gerçekten motorda taşınır. Top case'e çok rahat taşınır.
Motorda taşınır. Hiçbir yere çarpmazsın. Rüzgar almaz, bir şey yapmaz.
Evet. Hatta biz buraya sosis çanta koyuyoruz.
İncecik.
Hani sosise de sığar bu. Bizim altmış litrelik sosislere de sığar.
Doğru. Büyük ihtimalle sığar. Sığar.
Bir hafta kullanalım, sonra başoğluna geri vereceğiz bunu. Ama biraz utandık. Endişelerimiz vardı. Güzelmiş.
Evet, güzelmiş. Evet, çaprazını falan almıyor. Bu.
Motor da güzel.
<laughs> Motorda on numara. <laughs>
Sağ olasın Emrah. Eyvallah Mustafa.
Rica ederim. Rica ederim.
Yine söylemeyi unutuyordum. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Herkes izliyor izliyor abone olmuyor. Yapmayın. <laughs> Hadi görüşürüz.